Kalem işi, kalem işi denilen bir işçilikle yapılıyor. Buna da şahit deniliyor. Yani daha önceki restore olmadan e, önceki kısmı böyle bırakıyorlar. E, Daha sonra restorasyon sonrasındaki yerlerle kıyas yapılsın diye.
Aynı öbür tarafta. Burada da var aynı.
Ben Regaip Dinç, Kazımkarabekir İlçe Müftüsü. Bir buçuk yıldır burada görev yapıyorum. Burası e, Kazımkarabekir Nalbastı Camii. E, burası da tam yapımın, yapım tarihine alakalı net bilgiler yok ama e, on üçüncü yüzyılda, on dördüncü yüzyılda olduğuna dair rivayetler var. Yine Evliya Çelebi'nin Kazımkarabekir'e geldiği ve seyahatnamesinde bu camiden bahsettiği de e, zikredilir. Bura kasaba taşı dediğimiz taşla, meşhur taşımızla yapılmıştır. Ee, yine Evliya Çelebi'nin e, bu mahfilleri e, övdüğü, yani kalem işinin çok güzel olduğunu e, yine e, seyahatnamesinde zikretmiştir. Evet, camimizin en büyük özelliği e, özellikle cemaat, e, son cemaat mahallinin işlemeleri, kalem işinin e, bunlar meşhurdur. Yine kasaba taşıyla yapılması da e, camimize büyük bir zerafet katıyor. Buranın restorasyonu da iki bin on beş on altı yıllarında yapılıyor. iki bin on altı yaz aylarında açılıyor ve halen de ziyaretçilerimiz tarafından ziyaret edilebiliyor. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine, seferine giderken buraya uğradığı, yine atının ayak izlerinin burada avluda bulunmasından dolayı da Nalbastı Camii diye isimlendirildi. Yine rivayetlerde vardır.